Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün ne çekiyoruz anne?
Ne çekiyoruz?
Balonu yere düşüren kaybeder.
Balonu birbirimize atacağız ve yere düşen kaybeder çekiyoruz.
Arkadaşlar bakın benim iki tane kuşum var. Bu bir. Bu da iki.
İkinci su kuşisi çok güzel. Ameliyatından sonra babası aldı onu, sürpriz yaptım. Ama renklerine bayıldık. Bir getirsene sıkayım bir kere böyle. Bıcık bıcık bıcık.
Go!
Ay tuttum. Şöyle üzerinde yıldızcıklar var ve kıllar var.
Anne. Anne bir şey Anne sana bir şey söyleyeyim mi?
Tam bir kıl toplama şeysi. Hı.
Anne sana bir şey söyleyeyim mi? Bu kuşları birbirimize atabiliriz.
Aynı anda mı?
Evet.
Şimdi ben atarsam kesin şey olacak.
Düşecek.
Evet, şuraya şöyle atayım bakayım.
Ay tamam değil. Anne düştü.
<laughs> Tam köşeye atmam peki. Aa, mavisi yırtıldı Sahra.
Yemin et. Hani?
Buraya koyayım. Buradan düşerse de.
Aa, elime vurdu.
Ay özür dilerim. Buradan düşerse de zaten masaya düşer.
Aa.
Şöyle.
Evet.
Şöyle yapalım. Ay düşüyor. Çatlayanlar. Bunlar kalsın. Şimdi biz konumuza geri dönüyoruz.
Evet.
Evet. Ne yapıyorduk Sahra Kuş? Gel salonda oynayalım ya.
Bu. Tamam. <laughs> Arkadaşlar.
Diğer odamızda oynayacağız biz.
Salonumuza gidiyoruz. Tabii kapatalım mı?
Ben şurada oturayım. Sahra da
Ben buraya oturayım.
şurada olsun. Şuraya gel bence. Ben şöyle koltuğumu birazcık çekeyim de.
Evet.
Hazır mısın? Atıyor. Ah!
Aa, bir dakika. Hayır, sayılmaz ki.
Aa! Sayılmaz mı?
Sayılmaz, ben oturuyordum daha, bekle.
Oturma ama sen niye oturacaksın? Ayakta duracaksın sen.
Ben
Kız oraya kadar nasıl atayım küçücük balonu? Bunun canı bile yok uçmaya.
<laughs> şuraya oturayım mı?
Yok artık. Geliyor. Ay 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 ay. <laughs> Lan düşecek, yakala. <laughs>
<laughs> Hayır, gülmekten.
Sahra yakala. <laughs>
Kaybettim.
Ya yere düşüyordum az kalsın.
Kaybettim. 1'e 0. 1'e 0.
Bulamadım ki balonu.
1'e 0 arkadaşlar.
Kim bir?
Ben. Yere uçurdun ya.
Ben sıfır mıyım bu durumda?
Evet.
O zaman ben kaç kere yere düşürme hakkımız var?
3 ve senin 2 kaldı.
Tamam, ben bir kere düşürdüm, sen sıfır o zaman.
Hayır. Ben birim şu anda.
E sen mi düşürdün?
Hayır, sen düşürdün ya az önce.
Tamam düşürmez.
Şimdi 3 canımız var. Sen yere düşürdün, 2 canım.
Tamam, benim bir canım gitti. İki canım kaldı.
Evet.
Senin üç canın var.
3 canım var artık.
Tamam, böyle sayalım o zaman.
Bir de şu an puanlar olarak ben birim, sen sıfırsın.
Tut.
<laughs>
Yakala. Oy oy. Sana değdi. En son sana değdiği için.
Evet. Şimdi
O zaman ikimizin de iki canı var.
evet, bir de bir bir.
Evet.
Parmağına bak. Kaybetti, kaybetti.
Yakala. <laughs>
Kaybet.
Sen kaybettin, en son sen dokundun.
Yok.
Evet, sen attın, buraya düştü.
Hayır, hayır.
Buradan da yere düştü.
Hayır.
Ben hiç dokunamadım ki. Ben dokunsaydım ben düşürmüş olacaktım.
Hayır. Hayır arkadaşlar, bir canı kaldı annemin, ikiyim.
Hayır. Hayır, benim iki tane hakkım var. Senin bir tane hakkın kaldı.
Hayır ya arkadaşlar, öyle bir şey yok.
Ama en son sen attın. Sahra sofraya çarptı. Sofradan da yere düştü. Ben hiç dokunamadım ki.
Anne hayır.
Eğer ben dokunmuş olsaydım balona, ben dokunduğum için benim de...
Tamam şu an o zaman gene bir bir iki canımız var ikimizin de, hadi.
Niyeymiş? Sen kaybettin.
Anne konu karıştı çünkü yani.
Yo, hiç karışık değil. Gayet net aslında konu.
Kaybetti.
Senin en son elin değiyor. Bak sen bana atıyorsun ya, bir dakika at bana.
Tamam.
Ben böyle değdim ya. Sonra yere düştü ya. O zaman ben kaybetmiş oluyorum. Ama sen direkt atıyorsun mesela, T'ye gittin kapının oraya attın bu tarafa. Tamam, ben oraya nasıl alayım? O zaman sen yanmış olacaksın.
Tamam, bilmediğim için lütfen.
Tamam, o zaman 1'e 1 diyoruz. İki canımız var diyoruz ikimizin de. Bundan sonra dokununca sen düşürmüş oluyorsun, tamam mı? Başla. Bak ben düşürdüm.
Bak.
Ben düşürdüm.
Canım şu an bir kaldı ve ben ikiyim.
Bir canım kaldı.
Yok üçüm.
Ya üf ya.
Bir dakika, ben 3 kere kazandım.
Hayır. Sen şu an iki canım.
En son iki, şu an en son
Onu iptal ettik ya. Niye orayı iptal etmiyor muyuz?
en son 2-2'ydik ya.
Tamam, iki senin canın vardı, iki benim canım vardı. Şimdi benim bir tanesi gitti, son bir canım kaldı.
Kaldı. Ve ben bir tane daha kazandım.
Tam iki olmuş oldun. Az önceki kazandığını iptal ettik ya.
Tamam hadi.
Şimdi can önemli, can. Benim son canım var, senin iki canın var, tamam mı? Geliyor, yakala. Aa, senin de bir canın kaldı.
Az kalsın ağzıma kaçıyor tükürüğü.
Ay dikkat et aşkım. Ay, düşmedi ki yere, yere düşmedi. Ay yakala.
En son sana 3 oldum.
Ya kaybettim, kaybettim.
3 oldum.
Kazandı. Sahra kazandı.
Ödül ne?
Ödül öpücük, gel.
Ödül ne? Bir tur daha yapalım mı?
Gel şu.
Hayır.
Şuradan öpeyim geçsin.
Buradan değil. Bu.
Yanaktan mı? Tamam, yanaktan öpücük.
Arkadaşlar bir tur daha yapalım mı?
Bir tur daha. O zaman son bir kere daha yapalım.
Hadi.
Hadi şu an 0-0'ıyız puanları.
Evet.
Can.
Bir tane canımız var. Düşüren kaybediyor, tamam mı?
Ay 2 olsun bari.
Yok yok, bir iyi. Bir tane daha belki yaparsak yaparız. Hadi. Başladı. Hiç düşürmemeye çalış ama, tamam mı? Ben de şu an.
Ama ben hep tek elle yapıyorum.
Ben de tek elle yapıyorum. Ah! <laughs> Düşüyordu az kalsın.
Düşmedi. En son sana
<laughs> Ya yakalayamadım ya. Uçtu elimden.
Ya şansın.
Sahra ne yaptı? Kazandı. Haydi benden bir tur daha o zaman.
Tamam oğlum. Ben şu an 4.
Bu çok çabuk bitti çünkü.
Ben şu an 4 oldum.
Evet.
Ben 4 arkadaşlar. O 2 ben de orada.
Manardom. Hadi bakalım.
Ben de orada.
1, 2. Hop, yakaladım. <laughs> Yakaladı son anda. Oh, yakaladım. Geliyor. Yakala. Yakala Sahra.
Evet, tutamadım ben.
Kaybetti Sahra.
Ya.
Sen yere düşürdün ya. En son senin elindeydi. O nasıl bir yürüme?
Ya.
Bir daha yapsana öyle. <laughs> Yeşil adam gibi yürüyor. Bakın biraz geri git, görünmüyorsun ekranda. Bu sonuncuyu da ben kazandım. Sen kaybettin.
Tamam sen daha 3.
3.
Yok sen 3'sün, ben 4'üm, ben kazandım bir kere.
Sen mi kazandın? O zaman tebrik ediyorum seni. Yakala bebek.
Yakaladım bebeğim. Hadi al.
O zaman ne diyoruz?
Kanalımıza abone olun, like atmayı unutmayın ve annem orada kaybetti.
Görüşürüz. Hoşçakalın. Yeni videolar gelsin mi? Geçmiş olsun yazmıyorsunuz. Sahra çok üzülüyor. Arkadaşınıza lütfen geçmiş olsun yazar mısınız? Bakın eline görüyorsunuz.
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Az önce annem dedi ki lütfen Sahra geçmiş olsun yazmayın dedi.
Yazmayın mı dedim.
Evet.
Ay hastanedeyiz ya, kafam iyice karışmış. <laughs> Hadi bay bay.
Bye bye.